Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, böyle ister bayan yeleği, çocuk süveterleri, erkek kazakları yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde bakın. 3 numara şiş kullandım. Bir de orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. Şimdi parçamız böyle burada dururken ara ara göreceksiniz zaten. Hemen örneğimize geçelim. Bir örneğimiz için 3 ilmeğe ihtiyacımız var. 3 ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra şimdi arka yüzün önce ben tamamını ters örüyorum. Zaten modelde de tamamını ters öreceksiniz. Yani lastikten sonra ön yüzde modelimize başlayacağız. Arka yüzün tamamını bakın ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi araşı ördüm. İpimi böyle arka yüze aldım. Bu ilmeğin arasından bir ilmek doladım. 2, 2 ilmeği de aynı anda kestim, bıraktım. Yine bir tane araşı örüyorum. Bu iki ilmeğin arasından bir ilmek doladım. 2, 2 ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım, bıraktım. Yine aynı bakın bir aroşa. Burası ön yüzü. 1 doladım, 2, 3, bir tane haroşa ördüm. Bakın. Yine iki ilmeğin arasından bir ilmek, bir doladım. İki ilmeğin içinden bir ilmek, bir ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Modelimin birinci sırası bu şekilde. Şimdi ikinci sırası arka yüze geldik. Arka yüzde ön yüzde haroşa yani ördüğümü düz örüyorum. Sonra bir, iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bu üçüncü ilmeği örmeden aldım. Yine bir tane düz örüyorum. 1, 2 ilmeği ters ördüm. Diğer üçüncü ilmeği örmeden aldım. Bir düz. Yine aynı şekilde 1, 2 tane ters, bir örmeden aldım. Bir düz, 2 ilmeğimi ters örüyorum.
Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüze geldim. Son sırası. Bakın şimdi yine bir tane ilmeğimi burada ters ördüm. Bu ilmeğimi yine örmeden aldım. Buradaki iki ilmeğimi araşı ördüm. Sonra bu örmeden almış olduğum ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden geçirdim, bıraktım. Yine bir tane arada araşı örüyorum. Bakın bu ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi araşı örüyorum. Örmeden almış olduğum ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirip bakın V oluşturuyorum. Bir araşa örmeden aldım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın örmeden aldım. İki tane ilmeğimi araşı örüyorum. Sonra bu örmeden almış olduğum ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim, bıraktım. Bir araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum değerli izleyicilerim. Bir örneğim şu an bitti. Bakın. Şimdi arka yüzün tamamını ters örüyorum. Çok zevkli bir örgü. Dediğim gibi bundan bir sürü şeyler yapabilirsiniz. Kendinize hırkalar, şallar, bebek hırkaları, yelekleri. Arka yüzün tamamı ters ördüm bakın. Daha da örnek kendini göstermeye başladı. Ön yüzünde bir sıra tamamını düz örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Bakın tamamını düz örüyorum sevgili izleyicilerim. Şimdi arka yüzün tamamını da ters örüyorum. Ön yüzde modele başlayacağım. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Hemen ikinci modelimizde anlatalım ve videomuzu bitirelim. Zevkli ve kolay bir örgü dedik. Şimdi hemen modele başlayalım. Bakın ikinci modelimize. Bir örneğim şu an bitti. Bakın. İkinci modelimizde kenar ilmeğimden sonra bir tane aroşa ördüm. Hemen iki ilmeğin arasından bir ilmek doladım. 2, 2 ilmeğin içinden bir ilmek 3. Yine bir aroşa, iki ilmeğin arasından ve 3 ilmek çıkartmış oluyorum. Bir aroşa, İki ilmeğin içinden yine bir haroşa. Bu toplamda 6 sıradan oluşan bir model. Düzleri de saydığımız zaman. Bakın şimdi arka yüzde de yine burada düz örüyorum. 2 ilmeğimi de ters örüyorum. 3. ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz, 2 ilmeğimi ters, 3. ilmeği örmeden aldım. Yine bir düz, 2 ters, 3'ü örmeden. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1 ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örneğimin ön yüzü son sırasındayım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm bakın. Bir ilmeği örmeden aldım. 2 ilmeğimi araşı ördüm. Örmeden aldığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim, bıraktım. Yine bir araşa örmeden al. 2 tane araşı örüyorum ve üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir araşa örmeden alıyorum. Üzerinden geçirip bırakıyorum. Sıramı bu şekilde tamamlıyorum sevgili izleyicilerim. Arka yüzün tamamı ters. Bu arada siz örneğimi izleyin. Ben de hemen böyle sıramı tamamlayıp sizinle örmüş olduğum parçayı da gösterip bugünkü videomu bitirmek istiyorum sevgili izleyicilerim. Hem kolay hem zevkli bir örgü. Herkesin yapabileceği bir model. Fazla ajur hiç yok hatta diyebiliriz. Sıfır ajur. Bakın. Harika bir örnek sevgili izleyicilerim. Umarım örneğim anlaşıldı. Şöyle beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğumuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.